Hı.
Bir de bunu aldık size.
O ne lan?
Abla açın.
Açayım mı şimdi?
Aç.
Hı.
Bir de bunu aldık size.
O ne lan?
Abla açın.
Açayım mı şimdi?
Aç.
Bu ne lan?
iPhone on bir Max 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 Pro.
Sir, bana verebilirsiniz kullanmazsanız.
Sir, benim de telefonumu...
Şu şişenin içerisine bak bakalım bir ne varmış.
Bakayım.
Sir, benim telefonum yok. Siz eski telefonunuzu bana verir misiniz acaba?
Al.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ne yapayım şimdi, seni affedeyim mi?
Ee, aferin sir.
Efendim?
Bakarız. Alfred.
beş Lincoln son gelen ihbarı kabul.
Efendim.